Arkadaşlar merhaba. Ee, yine bir dairemize kaçağa geldik. Ee, kaçağımızı e, temiz sudan sandık ama e, test yaptık. Değilmiş. Kaçağımız pis sudan. Ee, kaçağımızın içine kameraya gönderdik. Gördüğünüz gibi contayı e, tam bağlantı olan yerdeki conta ısırmış. Şu çekme az bir geriye. Çek abi. Çek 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 çek. Çek bakayım. Çek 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 çek. Çek tekrar çek çek. Çek abi çek. Çek. Tekrar gönder bakayım şimdi. Gönder. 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 Tam burası. Ee, şimdi biz burayı e, zemini komple kıracağız. Banyo zeminini. E, dairemiz sigortalı. E, bunu e, muhtemelen sigorta şirketi karşılar yaptığımız işlemleri. Tamam, kolay gelsin.
Daha demin yılan kameraya gönderdiğimiz yer, conta ısıtılmış olan yer. Şu an bak herhangi bir şey yok arkadaşlar. Ama ve lakin suyu açınca gördüğünüz gibi damlıyor. Contayı takamamışlar. Yani takarken ısıtmışlar.